Bazen karşı taraf kaldıramamıştır sevgini. Yani hatayı kendinde arama, özgüvenini kaybetme. Kendini suçlama. Sen de Ezhel gibi de. De ki yahu seni hep saçma sapan sevmişler. Benim sevgim ağır geldi tabii. Bazısına öyle ağır gelir. Yani hafiftir ama farkında değildir. Hak etmeyenlere verdiğim değer. Yanacaksan buna yanıyorsun biliyor musun? Dikkat etmek lazım.